Arkadaşlar merhabalar. Geldik fonksiyonlarda dört işlem test on ikiye. Şimdi on ikinci testimize bakalım. A ve B gerçel sayılar olmak üzere f ve g fonksiyonları fx eşittir ax artı b, gx de bx artı üç bölü iki biçimde tanımlanmış. Buna göre f a, ya, e, direkt a çarpı b çarpımı sorulmuş. Şimdi şu verilenleri açalım. Bu ne demek? Bir yazalım arkadaşlar. F üç artı G üç demek burası. F üç artı G üç kaça eşitmiş? F üçe eşitmiş. Bunlar gitti. G üç buradan sıfıra eşitmiş gelir. E peki bakalım. Alttakini yazalım. F bir eksi G bir eşittir G bir'miş. Buradan iki tane G bir F bir eşit, F bir eşittir iki tane G bir'miş. Şimdi arkadaşlar şu ikisi verilmiş elimde. Bu ikisini getirin bulalım. Ne yapacağız? G üçü bulalım öncelikle. üç B artı üç bölü iki eşittir ne gelecek? sıfır. B buradan eksi bir gelir. B eksi bir ise getirdik yerine yazdık. Eksi bir x şeklinde geldi. iki tane G bir sorulmuş. bir koyarsam üç eksi birden bir, üç eksi ikiden iki, iki bölü ikiden bir gelecektir. O zaman burası bir gelirse F bir iki geliyormuş. F birin iki geldiği değeri bulalım arkadaşlar. F birin iki geldiği değeri şurada bulalım. F bir eşittir A artı iki B geldi. Buradan B'nin eksi bir olduğunu biliyorduk. B eksi bir ise A artı iki çarpı eksi birden eksi iki geldi. Eşittir bu da ikiymiş. A buradan dört gelecektir. Arkadaşlar bizim için ne geldi? Ee, A dört geldi. B eksi bir geldi. İkisinin çarpımı eksi dört gelecektir. Bir A seçeneği dedik. Geldik ikinci soruya. İkinci sorumuza bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuzda ne demiş? F artı gx kök x verilmiş. F eksi üç x e, ne verilmiş arkadaşlar? X bölü üç eşitlikleri verilmiş. F dokuz çarpı G dokuz soruluyor. Şimdi arkadaşlar şurada dokuz olabilmesi için bir dokuz yazalım. F dokuz artı G dokuz eşittir üçmüş. Peki dokuz olabilmesi için burada üç yazalım. F üç eksi G, yani üç yazarsam F dokuz eksi G dokuz, üç yazdığımızda üç bölü üçten bir gelir. Taraf tarafı toplarsam iki tane F dokuz eşittir dört gelir. F dokuz benim için kaç gelecektir arkadaşlar? iki. F dokuz ikiymiş. Getir yaz buraya. iki yazarsak G dokuz bir gelecektir. iki ile birin çarpımından kaç gelir arkadaşlar? iki gelir ikinci soru. Geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar. Ne demiş üçüncü sorumuzda? Uygun koşullarda tanımlı F ve G fonksiyonları için bir kural verilmiş. F birin pozitif değeri sorulmuş. Şimdi arkadaşlar o zaman bir yazalım burada. F bir çarpı G bir bizim için ne geliyormuş arkadaşlar? bir koyduk. yirmi dokuz eksi on bir dersek yirmi dokuzdan on bir çıkarsa kaç kalacaktır? on sekiz kalacaktır. Peki F bir bölü G bir de neye eşitmiş arkadaşlar? bir bölü iki. İkisini taraf tarafa çarparsak arkadaşlar ee, ne geldi? F bir bölü G bir çarpı F bir çarpı G bir eşittir dokuz gelecektir. G birler gitti. F bir kare dokuz ise F bir üç gelir. Pozitif değeri üçmüş. Doğru cevap D seçeneği geldi. Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda ne demişiz? F ve G fonksiyonları tanımlanmış. Buna göre F artı G fonksiyonunun tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar bir kere bakalım. Bir kere bunların ortak olan kümesine bakacağız. Tanım kümesinde ortak işlem yapabilmemiz için. İkisini ortak toplayabilmemiz için. Şimdi burada nedir? Eksi üçe bir var. Eksi ikiye iki var. Şimdi bakacak olursak her ikisinin ortak kesişimi burasıdır. Eksi iki ile bir aralığı, eksi iki kapalı bir aralığı gelir. Doğru cevap E seçeneğidir. Geldik beşe. Beşinci soru ne demiş? G fonksiyonu tanım kümesi eksi bir dokuz, H fonksiyonu tanım kümesi iki on üç kapalı aralığı olarak verilmiştir. F fonksiyonu eşittir fx, gx artı hx biçiminde veriliyor. Tanım kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Arkadaşlar az öncekinin aynısı. İkisini yine ortak olarak aldık. Eksi biri dokuz aralığıyla ne demişiz arkadaşlar? Diğeri de neydi? iki ile on üç aralığı. Her ikisinin ortak aralığı şu aralıktır. iki ile dokuz ortak kesişimi A seçeneği gelir. Geldik altıncı soruya. Ne demiş? Aşağıda fx ve gx ikililerinden hangisi için fx çarpı gx tüm gerçel sayılarda tanımlıdır? Şimdi bakalım arkadaşlar. İkisini çarparsak ne geldi burası? iki x bölü x eksi bir. Paydayı bir sıfır yapıyor. Bu tanımlı değil zaten. Buna bakalım arkadaşlar. iki x artı iki bölü x geldi. Paydayı sıfır tanımsız yapıyor. Olmaz. Burası üç geldi. Arkadaşlar tüm reel sayılarda tanımlı mı? Tüm gerçel sayılarda tanımlı mıdır? üç vermiş. Olmaz. Burası x kare bölü x kare artı bir geldi. Bu olabilir arkadaşlar. Diğerine bakalım. Bununla çarparsak x eksi üç gelecektir. İçerisinin sıfırdan büyük eşit olduğu değerlerde sağlar zaten burası. Burası bir kere f fonksiyonu sıfırda tanımsız olduğu için gider. Burası içerisi sıfırdan büyük eşit olma durumu söz konusu. Ama arkadaşlar D seçeneğine bakarsak reel sayılardan reel sayılara tanımlıdır. Tanımsız yapan herhangi bir değer yoktur. Doğru cevap D seçeneği geldi.